Problemi olan biri hangi meditasyonu yaparsa bu problemden kurtulur? Bunu anlatan efsane. Peki efsane bize şöyle demiyor ama. Egeus'un spermi problemliydi. <coughs> Hadi gelin Egeus'un spermlerini düzeltelim demiyor. Bize sperm problemini ortadan kaldırmak için şöyle <clears throat> bir kurgu yapıyor. Diyor ki bir insanın spermi kalitesizse şöyle anlaşılır. Gözünüzü kapatacaksınız, Girit adasını hayal edeceksiniz. Girit adasının altında labirent var. O labirenti hayal edeceksiniz. Labirentin içinde bir boğa görürseniz o kişinin sperm problemi yok. Ama labirent boşsa, orada boğa yoksa o kişinin sperm problemi var. Ha, yani Girit adasının altındaki labirente baktınız, içinde boğa yok. Bu ne demek? O kişi sperm problemi yaşıyor. Peki sperm probleminden kurtarmak için ne yapmak lazım? Oraya boğa koymak lazım. O labirentin içinde bir boğa hayal ettiğinizde kişi sperm probleminden kurtulur. Bakın üç bin seneden fazladır bize anlatılan bu efsaneyi bizim dışımızda hiçbir Allah kulu anlamamış. Ve bugün